yüzde otuz beş, otuz bir zam geldi. Doğalgaza yüzde otuz beş zam geldi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Zamlar hakkında.
Abi ne düşüneceğim yani, Allah sonumuzu hayretsin. Her gün zamlan uyanırız, zamlan kalkıyoruz. Mevcut hükümet batırdı.
Oy verdin mi abi mevcut hükümete?
Maalesef verdim.
Pişman mıyız abi, verecek miyiz bir daha?
Pişmanım şu an mevcut hükümet hariç hangi parti olursa olsun oyumu ona vereceğim.
Neden abi?
Hayat pahalılığını görüyorsunuz. Bundan sonra oy vermek mantıklı mı sizce?
Geçinebiliyor muyuz peki abi? Nasıl geçiyoruz? Ya da bu şartlar altında çocukların geleceği ne olacak abi?
Valla çocukların geleceği yok. Çoğu yurt dışına kaçmanın peşinde. Böyle giderse bilmiyorum yani. Allah sonumuzu hayretsin. Ne diyeyim?
Amin abi. Dua et inşallah.
Yani söyleyecek bir şey de bulamıyorum artık. Yani enflasyon almış başını gitmiş. Doğalgaza her gün zam, elektriğe her gün zam. Allah sonumuzu hayretsin diyorum. Ne diyeyim?
Amin abi.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Çok sağ ol abi. Abi soralım mı?
Ya ne soracaksın kardeşim?
Şekere yüzde otuz bir zam geldi abi.
He.
Doğalgaza yüzde otuz beş zam geldi abi.
Dünyada, dünyada ben yetmiş iki yaşındayım. Şekerin sıfır fiyat olması bir tek Türkiye'dedir. Ama maalesef beceremiyoruz. Beceremiyoruz, beceremiyoruz. Bindiğimiz dal vardı ya, o dalı ağacın tam seviyesinden kestik. Yüzde otuz ne ki şeker? Ne bayramdan sonra gör. Ha şu yukarıda surların dibinde etçiler var, doğullar var. Dünkü peynire yetmiş beş lira koymuş. kırk beş liralık peynir. Neymiş, oradan buraya mazot geldi. Orantısız bir zam var. Kontrol denen bir şey yok. Orada satılan malları görsen yedi yüz metre uzaktan kaçarsın. Ama alıcısı nasıl biliyor musun? Kuyruk. Onun için zam, nasıl söyleyeyim, zama alıştık. Ben şu caminin önünden elli kuruşa Galatasaray'a dört tane seksen metre, doksan metrelik kum, top, kumaş, gömlekli kumaş, elli senelik gömlekçiyim ben. Beyoğlu'na götürürdüm. İki top olduğu zaman bir bu omuzumu alırdım, bir omuzum elli kuruşu cebime koyardım. Okuyordum o zaman Kasımpaşa'da. Tayyip Bey daha dünyada yoktu. Nereden nereye geldik?
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol. Eyvallah.
Ama bunları yayınlasanız, bunları bir görebilsem, bir görebilsem bunları.
Yayınlıyoruz söz abi. Hepsini yayınlıyoruz. Aynen hepsini yayınlayacağım abi, söz.
Anladın. Burada ne ya? Bir on tane bak o kadar kandırmaca. Şu kutuların içinde saysan on tane tohum yok. on beş lira. bir liraya gelmiyor tanesi. Daha fazlaya geliyor. Kontrol sistemi bitti.
Eskiden bir şeyi sorduğumuz zaman şikayet ettiyordun. Ediliyordu, netice alınıyordu. Şimdi kimi kime şikayet edeceksin? Gördün mü öyle bir şeyi? Allah sonumuzu hayır etsin. Bu bizim İslam aleminin ağzındaki ağız alışkanlığı.
Teşekkür ederim. Amin abi, dua et inşallah.
Bundan da mahrum etmesin. Ama uyanmanın zamanı. Halk kendi kendini ayakta tutacak. Ben diyorum ki ben yetmiş iki yaşındayım. altmış ikide buraya geldim. Rum, Ermeni, Yahudi, Süryani. Hepsinden arkadaşım vardı. İstanbul gül gibi, Medine gibi kokuyordu. Ama şimdi pislik kokuyor. Tek dinli bir ülkede her zaman sefalet vardır. Tek dinli ülkelerde. Amerika kaç nüfustan ibaret? Kaç dinden? Hatay'a bak, Hatay'a bak. Dünyanın en mutlu şehri. Kaç tane din var orada? Kültür var. Medeniyet var. Medeniyetin olmadığı yerde kalkınma olur mu? Kardeşim, el sanatı öldü, göz sanatı öldü. Dil tadı bile yok, dil, dil. Ta, diyor, dil tat alır. Onu bile almıyor. Allah yolunuzu açık etsin.
Teşekkür ederim, çok sağ ol. Abla soralım mı? Abla şekere yüzde otuz bir, doğalgaza yüzde otuz beş zam geldi.
Vallahi. Vallahi ne diyelim, Allah sonumuzu hayretsin diyoruz. Başka diyecek bir şey yok.
Amin abla da sorumlusu kim peki abla? Bu hallere getirme, bu hallere bizi getiren kim peki abla?
Efendim? Başımızdakiler kim olacak ki?
Oy verdik mi daha önce ablam?
Verdim.
Pişman mıyız abla, verecek miyiz tekrar?
Vallahi bakacağız. Çıkacak kişiye bakacağız bu saatten sonra. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Abi vatandaş olarak ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz? Biraz doğalgaza yüzde otuz beş, şekere de yüzde otuz bir zam geldi.
E bu tek Türkiye'de değil ki. Dünyada ekonomi krizi var. İki yıl pandemiden geçtik bu süreçten. En başarılı geçen Türkiye'dir. Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinde başında bir Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan vardır. Bu da bunun başarısıdır. Ekonomi tek Türkiye olsa bir şey diyeceğim ama Türkiye değil.
Hangi ülkelerde var abi enflasyon yüksek?
Ha? Her ülkede var. Türkiye dışında olmak kaydı var ama en idealde şu anda bir Türkiye'de gayet çok iyiyiz yani.
Hayır, çok sıkıntı yok diyorsun abi.
Yok, evvelallah yok. Yani yeter ki sağlık olsun, rahat olalım. Kulağımızın önünde savaş var. Bak ne oluyor?
Hangi ülkede abi?
He? Görmüyor musun Rusya'da?
Suriye mi?
Rusya. Rusya bak kulağımızda bizim en yakın dostumuz savaş.
Rusya'nın enflasyonu yüzde on bir abi.
Yüzde on bir olsun. Adamın bütün şeyleri var. Yeraltı madenleri, yakıtları, petrolleri var. Doğalgaz hepsi Rusya'da var. Yüzde on bir de olur, beş de olabilir. Ama Türk gayet biz iyi yerdeyiz yani. Bu dünyada var. Şu anda tek Türkiye'nin başına bir şey mal etmeyelim.
Niye Ukrayna'ya saldırıyor? Niye saldırıyor?
Zaten onun toprak onun toprağıydı.
O Rusya'ya mı özeniyorsun?
Zaten Rus...
Hadi baba tamam.
Sen şimdi Rusya'ya mı özeniyorsun?
Ya özenmiyorum da zaten Rusya'nın, Rusya'dan aldılar onu.
Ha.
Rusya kendi topraklarını geri alıyor.
Geri alıyor.
Evet. Kendi toprak Rusya'dan aldılar.
Niye Ukrayna olmuş?
Sovyetler Birliği zamanında.
Evet.
İşte tek adam olursa böyle olur sonu.
Tek adam değil. Tek adam diye bir şey yok.
Ya? Yok mu?
Başka türlü yok yani. Bu memleketi an, onun bu yönetemez. Tek adam yönetir yönetirse.
E tek adam.
Ha, tek adam yönetiyor tabii.
E işte bu hale geliyoruz.
Hiçbir hale gelmiyor. Ne güzel gayet ne var?
Yüzü.
Memnun değil misin bu halinden dayı?
He?
Değil misin?
Hiç değiliz.
Neyi var bu memleketin şu anda?
Abla diyor oy verdim değilim ama diyor abi.
Ne yok ki?
Ya oy vermemiş.
Aa,
Oy verse öyle diyemez.
Doktor hata yaparsa hatasını eczacı
Evet.
AK Parti'deyiz yani.
O oy vermemiş. Oy verenler bunu asla kata diyemez. Bu kadar basit. Oy vermemiştir. Oy verenler bunu diyemez.
İçeriye girdin mi? İçeriye girdin mi? Fiyatları gördün mü?
Aslında var ya, istiyoruz ki bir görsünler de bak. Şu İstanbul'un görüyorsunuz üç senedir yönetildiğini, nasıl yönetiliyor? Heh, görüyorsunuz. Nasıl yönetiliyor görüyorsunuz değil mi? Daha nasıl yönetiliyor? Ya görüyorsun, benim dememe gerek yok ki. Ya yolda arızalanan belediye İ E T T otobüslerinin ne halde? Otobüsler arızalanıyor, bunu yapamıyor. Katliama girdi. Ne katliamına girdi? Yeşil ormanları, ağaçları yıkıyor.
Yaşın kaç? Yaş, yaşın kaç?
Ağaçları, ben altmış yaşındayım hemşerim. Bak ben, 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 ben bir saniye.
Te- TERBİYESİZE bak, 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 bak. Burayı oku, burayı. Bak burayı oku, burayı, burayı oku bak.
Ben altmış yaşındayım. Bir saniye okuyayım.
A K P'li belediye İ B B'nin taksiyle önünü kapattı.
Ben altmış yaşındayım. Ben altmış yaşındayım. Ben doksan üçte, bir saniye. Ben doksan üçte bu vapur iskelesinde doksan üçte çöplere ayağım dalıyordu geçerken hemşerim. Ha.
Gelsem şey atayım.
Ha.
Geçmişe mazi, sikimişe gazi derler. Geçmişi unut.
Yo unutmam.
Maziye bak.
Tabii. Yo geçmişi niye geleceğe bak.
Geleceğe bak şimdi.
Ben geçmişimi biliyorum.
Illa C H P. Beyefendi sana inat AK Parti'ye oy vereceğim.
Ben geçmişimi bilmişim.
Benzin elli lira olsun binemeyin.
Ha. Allah. Öyle. Ben doksan üç yılında burada çöpün içlerinden vapur atlamışım hemşerim.
Tamam, yıl iki bin yirmi iki.
Mal. Ha?
Bana nesi doksandan?
Evet.
Bana ne doksandan?
Niye doksandan sana ya?
Ben iki bin yirmi...
Geçmişini bir gör bakayım da ona göre geç.
Neyin geçmişini?
Geçmiş doksandan.
Avrupa'nın da bir geçmişi var. Avrupa'nın da geçmişi var.
Hemşerim.
Bak bak Avrupa'nın da geçmişi savaşlardan çıktı.
Suların kesikti.
Bütün dünya savaşlardan çıktı.
Suların kesikti, akmıyordu.
Bir biz kaldık.
Savaşta Avrupa savaştan çıktı ama İnönü bizi Almanya'ya gönderdi. Deden bizi Almanya'ya gönderdi.
Biz, biz bak,
Savaştan çıkmış ülkeye savaşa girmemiş ülkenin evlatları gitti.
bak hemşerim.
Ne, ne anlat bakayım.
Bak hemşerim şunu söyleyeyim bak, şunu diyeyim.
Hangi tarihte?
Savaştan çıkmış Almanya'ya dedenin deden bizi gönderdi. Var mı? Hadi açıkla bakayım.
Hangi tarihte gitti?
Biz savaşa girmemişiz. altmışlarda bizi
Hangi tarih?
Kim savaşa sokmadı abi peki o İkinci Dünya Savaşı'na?
önemli değil.
Yok, İkinci Dünya Savaşı'na kim sokmadı abi?
Savaşa girmemiş ülkenin evlatları savaştan çıkmış taş üstünde taş olmayan Almanya'ya köle olarak gönderilmiş. İnönü sayesinde. Bakın.
Hemşerim bizi kimse kabul etmez.
Çek kardeşim çek.
Bak biz çoklarını kabul et. Çek. Bizi kimse kabul etmez.
Bekle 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 bekleyin göstereceğim size.
Vatanınıza, toprağınıza sahip çıkın. Ha, satılmadı.
Satıldı.
Hayır satılmadı, öyle bir şey yok.
Satıldı.
Satılmadı. Öyle bir şey.
Satıldı.
Sen her şeyi iyi biliyorsun.
Şuraya bak bakayım. Ne yazıyor bak.
İkiniz de gelin. Ben şimdi ikisini götüreyim gideyim.
Hereke Köprüsü iki yüz metrelik tünel.
Hele gel gel. Şş, dayı.
Hereke tüneli iki yüz metrelik tünel üç senede yapılmış.
Gel sana bir şey anlatayım.
Bak bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz seksen yazıyor.
Dur dur. Soruma cevap ver.
Devlet yapmış değil mi onu? Bir dakika, devlet mi yapmış, beş tane çete mi yapmış?
Atatürk. Gel. Bekle bekle.
Devlet yapmış değil mi onu?
Bak kardeşim bak. Bak. bin dokuz yüz yetmiş yediden bin dokuz yüz iki yüz metre tünel yapabiliyordun üç senede.
Onu yok yok. Onu yok yok devlet devlet yapmış değil mi onu?
Atatürk ilk uçak sanayisini kurduğu zaman kaç tane uçak üretti?
Yani ona buna beş kere çekmemiş değil mi?
Hangi Atatürk uçak sanayisi?
Kaç tane üretti?
Nuri Demirağ'ın uçak sanayisi Atatürk'ün mü?
Kaç tane üretti? Geçmişi iyi konuşuyorsunuz. Kaç tane üretti?
Hürkuş, Hürkuş bin dokuz yüz on beşte kurulmuş, uçak üretmiş, uçak uçak üretmiş Hürkuş.
İran Şahı'na kaç tane hediye etti? Kaç tane hediye etti?
Sonra Şener Şen del, deli rolünde gösterirler onu.
Soruma cevap ver.
Niye?
Soruma cevap ver.
Hürkuş bin dokuz yüz on beşte kurulmuş, Boeing bin dokuz yüz on altıda.
Kaç tane ürettin? Kaç adet?
Eğer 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 biz eğer
Adeti say. Ya on beş yirmiyi boş ver. Kısa ve net.
Askeri cephanemiz üretiliyordu ya, iş adamı vardı.
Adam kaç tane üretti? elli.
eğer
Kimi infilak ettirdi?
iki tane, elli iki. İki tanesi de İran Şahı'na hediye etti.
İçimizdeki hainler ya, vatanımıza sahip çıkacağız.
Tarihi konuşuyormuş.
eğer, eğer biz
Teşekkür ederim.